Merhaba arkadaşlar, bugün size alkinleri anlatacağım. Şimdi alkinlerin genel formülü CnH2n-2'dir ve karbon atomları arasında iki tane karbon atomu arasında üçlü bağ içermek zorunda. Şimdi N eşittir 2'den başlıyoruz çünkü karbon atomları arasında üçlü bağ olması gerekiyor. Bu durumda karbon atomları arasında 3 tane bağ koyduğumuz zaman bu karbonun bakın 1, 2, 3 tane bağ yaptı. Dördüncü bağını hidrojenle yaptı. 1, 2, 3 bağ yaptı buradaki karbon atomun dördüncüyü hidrojenle yaptı. O zaman 2 karbonlu olduğu için etandan türedi ama alkin olduğu için etin diyoruz buna. Ama biz hiçbir zaman buna etin demeyeceğiz. Etin yerine 2 karbonlu alkine asetilen diyeceğiz. Bakın burada N'le bitiyor bu. O yüzden kafanızı karıştırabilir. Lütfen buna dikkat edin. CH, CH bileşiği asetilendir. Bunun özel ismi daha çok kullanılır. Hatta alkinlere asetilen ailesi deriz. O yüzden lütfen bunun N'le bitmesine rağmen alkenle karıştırmayın. Şimdi N eşittir 3 için bakacak olursam 3 tane karbon atomu çizdiğimi düşün. 2 tane karbon atomu arasında üçlü bağı çektim. Bu durumda ne yapacağım? Bakın 1, 2, 3 bağ yapmış bu karbon atomu, bir tane hakkı kaldı. Bu karbon atomuna baktım 1, 2, 3 bağ, 4 bağ yapmış. O zaman hiç hidrojen yazmama gerek yok. Bu karbon atomuna baktım bir tane bağ yapmış, 3 tane hidrojen yazacağım. 3 karbonlu olduğu için propandan türedi ama alkin olduğu için propin dedim arkadaşlar. Bunun böyle özel yumuşatılmış işte propilen gibi bir ismi yok. O yüzden bunu kullanmadığımız için biz sadece asetileni, 2 karbonlu asetileni bilelim. Ona hiçbir zaman etin denildiğini görmedim. Yani her zaman asetilen kullanırız. Özel ismiyle birlikte kullanırız. Şimdi N eşittir 4 için ne yapacağız ona bakalım isterseniz. N eşittir 4 için 4 tane karbon atomu çizdim. Dikkat ederseniz 1 ile 2. karbon atomları arasında pi bağlarını koyabilirim. Yani üçlü bağı koyabilirim ya da 2 ile 3 arasında pi bağlarını koyabilirim. Yani üçlü bağı koyabilirim. Ama buraya koydum. Buraya koymak bununla aynı şey olduğu için sadece iki farklı olasılığım oluşuyor burada. Bu durumda bu karbon atomu 1, 2, 3 bağ yaptı. Dördüncüyü hidrojenle yaptırdım. Bir tane hidrojen koydum. 1, 2, 3, 4 bağ yaptı. Hiç hidrojene gerek yok. 1, 2 bağ yaptı. 2 hidrojen koydum. 1 bağ yaptı. 3 hidrojen koydum. Bakın alkinleri okurken en uzun karbon zinciri seçtiğimiz zaman üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara vermemiz lazım. 1, 2, 3, 4 dersem 1 ile 2 arasındaki üçlü bağın yerini söyleyeceğim mutlaka. O yüzden bunu okurken bir bütin diye okudum arkadaşlar. Alttakine baktığımız zaman yine bakın karbon atomu bir bağ yaptı. 3 tane hakkı kaldı. 3 tane hidrojenle yaptı. Karbon atomuna baktım 1, 2, 3, 4 bağ yaptı. Hidrojene gerek yok. Karbon atomu 1, 2, 3, 4 tane bağ yaptı. Hidrojene gerek yok. Karbon atomu bir bağ yaptı. 3 tane hakkı kaldığı için 3 tane hidrojen yazdım. Bunu okurken en uzun karbon zinciri seçtim. Üçlü bağ dikkat ederseniz her iki tarafta da karbon atomlarına aynı numarayı getirecek. Bu durumda buradan başlayalım diyelim ki 1, 2. 2 ile 3 arasında olduğu için 2 bütin diye okuyoruz bunu. 4 karbonlu alkan biliyorsunuz bütan demekti. Zaten üçlü bağ içerdiği için bütan, bütin oldu. Bir de üçlü bağın yerini söylediğimiz zaman 2 bütin şeklinde adlandırabiliriz.
Bir kere her ikisini de kapattığımız zaman formülümüz C4H6 gelecek. Bu durumda kapalı formülleri aynı olmasına rağmen bakın açık formülleri birbirinden farklı geldi. O yüzden bunlar birbirinin izomeri ama izomer çeşitlerine baktığımız zaman ki ileriki videolarda bunu size anlatacağım. İzomer çeşitlerinde üçlü bağın yerinin farklı olmasından kaynaklanan izomer türü konum izomeridir. Bunlar birbirinin konum izomerisidir arkadaşlar. Üçlü bağın yerinin farklı olmasından kaynaklanan bir izomeridir. Şimdi bir kere alkinlerde adlandırma yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu. Önce üçlü bağın yakın olduğu en uzun karbon zincirini bulduk, o kesin. Üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara verdik. Üçlü bağın önceliği var. Sonra eğer üçlü bağ her iki tarafa da eşit mesafedeyse bu durumda dallanmanın önceliği vardır. Dallanmanın yakın olduğu taraftan itibaren numara verilir. Eğer her iki tarafta da dallanma da eğer eşitse bu durumda alfabetik önceliğe bakacağım. Yani alfabetik olarak kim daha önce geliyorsa o taraftan itibaren numara vermeye başlayacağım en uzun karbon zincirine. Bakın şimdi örneklerimiz var. Öncelikle bu bileşiğin alkin ailesine ait olduğunu biliyorum. Çünkü 3 tane bağ içeriyor. En uzun karbon zincirini buldum. Bakın buradan itibaren başlayalım. Gittim. 3 tane olasılığım var. Düz gidebilirim. Yukarıya çıktım ya da aşağı indim ama en uzun karbon zincirini düz gittiğim zaman seçerim. Üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara vereceğim. Soldan daha yakın. 1 dedim, 2 dedim, 3 dedim, 4 dedim, 5 dedim. Biliyorsunuz biz ne demiştik? 3'e bir tane metil bağlı dallanmış grup oldu. 3'e bir tane metil bağlı. Ama bunu söylerken numarayı tekrar etmemize rağmen 3 metil, 3 metil demiyoruz. 3, 3 dimetil diye söylüyoruz bunu. 5 karbonlu olduğu için pentandan türedi alkin olduğu için pentin dedik ama bir de yerini söyledik. 1 pentin dedik arkadaşlar. Geldim bu bileşiğe. Şimdi ne yapacağım? En uzun karbon zincirini seçeceğim. En uzun karbon zincirini seçerken aşağıya insem 2 karbon daha geliyor bana ama düz gidersem 1, 2, 3 karbon geliyor. Bu durumda en uzun karbon zincirini bu şekilde buldum. Üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara vereceğim. Sağ tarafa daha yakın. O zaman buradan itibaren numaralarımı verdim. 3, 4, 5, 6 diyeceğim. İkinci karbon, hayır pardon, üçüncü karbona bakın bu grup bağlı. Topladığım zaman bu grubun ismi C2H5'tir. O zaman dedim ki 3'e bir tane etil bağlı. Evet onu söyledim. 3'e etil bağlı. 6 karbonlu olduğu için hegzandan türedi ama alkin olduğu için hegzin diye okudum. Bir de üçlü bağın yerini söyleyeceğim. Bir hegzin diyeceğim arkadaşlar. Şu bileşikleri de adlandıralım isterseniz birlikte örneklerimize bakalım. Şimdi en uzun karbon zincirini bulursam şuradan başladım. En uzun karbon zinciri bakın böyle seçeceğim.
Sonra üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara vereceğim. Buradan baktım 1, 2, 3'te üçlü bağ. Buradan baktım 1, 2, 3'te üçlü bağ var. Her iki tarafa da eşit. Bu sefer dallanmaya bakacağım. Buradan baktım dallanmaya 1, 2'de dallanma var. Buradan baktım dallanmaya 1, 2'de dallanma var. Dallanmalar da eşit. O zaman bu durumda alfabeye geçmem gerekiyordu. Klor K ile başlıyor, metil M ile başlıyor. O zaman alfabetik olarak klorun üstünlüğü var. Bu durumda adlandırmayı yaparken buradan itibaren en uzun karbon zincirine numara vereceğim. Sonra yine bakın biliyorsunuz isimlendirmeyi yazarken de yine alfabetik sıranın önemi vardı. Yani önce 5 metil 2 klor diyemem. Yanlış olur. Mutlaka 2 klor. Önce alfabetik olarak klor geldiği için önce kloru söylüyorum. Sonra 5 metil diyorum. 6 karbonlu olduğu için hegzin dedim. Ama hegzinin yerini söylemem gerekiyor. O yüzden 3 hegzin diye söyledim. Alttaki örneğimize bakalım. En uzun karbon zincirini seçtik. Üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara verdik. 1, 2, 3, 4'te üçlü bağ. Burada 1, 2'de o zaman sağdan itibaren numara vermemiz lazım. 3, 4, 5, 6 diyeceğim. 4'e ve 5'e metil bağlı ama 4 metil 5 metil demiyoruz. 4, 5 dimetil diye okuduk. 6 karbonlu olduğu için hegzin olduğunu anladık ama üçlü bağın yerini söylüyorduk. 2 hegzin diye söyledik. Sonra devam. Bakın burada iki tane üçlü bağ var. O zaman en uzun karbon zincirini seçtikten sonra dikkat ederseniz her iki tarafa da eşit zaten. Buradan itibaren numara verelim. 1, 2, 3, 4 diyelim. Üçlü bağın yerini söylemek zorundayız. 1'de üçlü bağ var. 3'te üçlü bağ var. O zaman bunu söylerken normalde bu nedir arkadaşlar? 4 karbonlu olduğu için bütandan türedi ama biliyorsunuz iki tane ikili, iki tane üçlü bağ olduğu için büta diin diye söyleyeceğim bunu. Büta diin, yani iki tane in, iki tane alkin olduğunu anlatmak için büta diin diye okuyoruz bunu. Geldim son örneğime. En uzun karbon zincirini bulalım isterseniz. Bakın buradan başlarsak değil de aşağıdan başlarsak en uzun karbon zincirini daha kolay bulacağız. Başladık. Buradan itibaren en uzun karbon zincirini bulduk. Ama dikkat ederseniz bu bir dallanma değil. Karbondan sonra yukarıya da çıkmaya hakkım var. Bu şekilde en uzun karbon zincirini bulabilirim. Üçlü bağın yakın olduğu taraftan itibaren numara vereceğim. Buradan itibaren versem 1, 2, 3, 4'te üçlü bağ var. Buradan versek 1, 2, 3'te dallanma, üçlü bağ var. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 karbon diyeceğiz. Bağlı grupları okuyalım önce. 5'e bir tane metil bağlı, onu okuyabiliriz. 5 metil dedik. Sonra da 3'te alkin olduğunu anlatmak için 3, 7 karbonlu olduğu için de hep tin dedik. Böylece adlandırmayı yapmış olduk arkadaşlar. Bakalım şimdi Şimdi bir kere arkadaşlar alkinlerin adlandırmasını bitirdim. Alkinler nasıl elde edilir derseniz bunu Milli Eğitim önemsemiş ve tek bir tane tepkime vermiş. Yıllardır verdiği tepkimeyi. O yüzden biz asetilen bizim için önemli bir madde. Alkinlerin en önemli maddelerinden bir tanesi. N'le bitmesine rağmen alkindir. Unutmayın, alken demeyin hiç. Asetilene baktığım zaman asetilenin özel eldesini bilsek iyi olur diye düşünüyorum. Kalsiyum karbonata baktığınız zaman arkadaşlar bu kireç taşıdır. Yani tebeşirdir bildiğiniz aslında beyaz. Şimdi kireç taşına baktığınız zaman bunu ısıtıyorsunuz. Isıttığınız zaman bunun içinden karbondioksit uçup gider. Bakın kendiniz tepkimeyi tamamlayın. Karbondioksit uçup gittiği zaman bunun içinden CO2 gittiği zaman kalsiyum ve oksijen kalacaktır. Yani kalsiyum oksit. Kalsiyum oksiti sonra alıyorsunuz. Kalsiyum oksiti karbonla tepkimeye sokuyorsunuz ama 3 mol karbon almanız lazım. 3 mol karbon aldığınız zaman buradan kalsiyum karbür denilen ve diğer ismi karpit olan bir madde elde ediliyor. Kalsiyum karbonatı önce ısıttınız, kalsiyum oksit elde ettiniz. Kalsiyum oksiti karbonla tepkimeye soktuğunuz zaman kalsiyum karbür artı karbon monoksit oluştu. Bizi bu çok ilgilendirmiyor. Bu kalsiyum karbürü yani karpiti alıp suyla tepkimeye soktuğunuz zaman asetilen elde ediyorsunuz. Bakın burada kalsiyum karbürün eğer formülüne az çok işte böyle göz aşinalığınız olursa kalsiyum karbürü suyla tepkimeye soktum. Burada iki tane karbon var. İki karbon hemen üçlü bağ yapıp hidrojen bağladı. Birer tane. Bu durumda burada dikkat ederseniz aslında suyu her zaman ben hidrojen ve OH diye parçalıyorum. 2 hidrojen 2 OH'ın varmış gibi düşün. Karbon ne yaptı? 2 tane hidrojeni aldı. 2 tane OH da kalsiyum hidroksit olarak suda tekrar çözündü. Böylece biz aslında kireç taşından asetilen elde etmiş olduk arkadaşlar. Yani bir alkin elde etmiş olduk. Böylece alkinlerin hem adlandırılmasını hem de eldesini tamamlamış olduk arkadaşlar.